Selam, ben Merkür. Oyuncuyum ve seni sete götürüyorum. Sabahın köründe sıcak yatağımdan kalkıyorum dedi dersem de inanmayın, biz bunu yaz ayının ortasında çektik. Yaklaşık iki gün boyunca fitting yapmamıza rağmen benim ne giyeceğim hala belli değildi ve biz sette öğrendik benim ne giyeceğimi. Neden böyle sırılsıklam görünüyorum diye sakın bakmayın. Rolüm gereği terlemem gerekiyordu ve terletildim. Ne yalan söyleyeyim, o terli görüntüden pek hoşlanmadım ama yapacak başka hiçbir şeyim yoktu. <laughs> Yönetmenim burada mikromimik tüyosu veriyor. Sahne daha gerçekçi olsun diye suratıma çok fazla su sıktırmıştım ama <laughs> demek ki fazla gelmiş. Birlikte çalıştığım ekip konusunda kendimi o kadar şanslı hissediyorum ki umarım çok fazla kez yollarımız kesişir. Müthiş bir ilgi vardı. Harika insanlarsınız.
Burada güldüğüme
Hiç bakmayın, artık yeter ter istemiyorum diye içimden çığlık atıyorum. Attığım çığlıklar işe yarıyor ve terleri yok edip fotoğraf çekimine geçmek için hazırlıyoruz.
Bu arada.
Bu reklam aslında şu anda yayında. Bu çekilen fotoğraflar neden diye sorarsanız da yakın zamanda bir yerlerde görebilirsiniz diye düşünüyorum. Unutmadan da biz bu çekimi yaklaşık iki ay önce yaptık ve reklam yayında olduğu için artık anca paylaşabiliyorum. Sizce bu hangi reklam? Yorumlara yazın.